Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyiliğinizi versin. Halil'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Çaydanlık aldım. Çaydanlığımın kapağını sobaya düşürdüydüm. Onda bir çaydanlık aldım arkadaşlar. Vallahi şu çaydanlık 30 milyon. Ha. Bir şey yok. İster iç, ister <laughs> içme. Azıcık da Halil'e bir şeyler aldım. Sabahın telefon açmış, annem neye geldin. Oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Sizler ne iş yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz canlarım benim? Vallahi ben evimi, barkımı gördüm. İneğime yemini, suyunu verdim. Oraya doğru, gezmeye doğru gidiyor bakalım Halil'e doğru. Halil azıcık sonra önüme çıkar. Koşarak gelir. Şükür yavaş oraya doğru gidelim. Canlarım benim. Bu çaydanlık 30 milyon şu. Vallahi bak ne örülecek bilmem. Geçim kalkmış. Vallahi geçim neyim kalkmış. Bir şey yok. Bir yağ 70-80 lira olursa, bir çaydanlığın 30 lira olursa ne örecek bilmem. Vallahi. Para hiç değeri yok. Hiç parana bir şey etmiyor. Vallahi. Ay Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Çok şükür. Önlerimizi aratma ya Rabbi. Serhat'ımla oraya doğru gidiyor. Serhat sen de konuşsana. Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Ne konuşacak?
Yok, bu iyi olmadı ki.
<laughs> Bu da Serhat'ımın arkadaşı. Ramazan'ım. Ne Ramazan?
Merhaba arkadaşlar. Annem gelmişler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi annem gelmiş. Bu bana da. Böyle çay koydum. Çayım da kaynıyor. Demleyeyim de içelim.
Aldığım çaydanlığı da Rümeysa aldı.
Almadık canım.
Ben işte alayım o aldı. Çelik verdi bana da. Şu da Mustafa'm. Mustafa. Anam dede. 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 Alkışla oğlum alkışla. Oh oh alkışla. Aman. Dede. Mustafa. Alkışla oğlum be.
Vallahi
Halil. Halil. Al al. Evet arkadaşlar, burada Rümeysa'nın evi. Kızcağızımın evi. Bu yanında da mutfağı. Ne iş görüyorsun Rümeysa?
Ne bileyim, çay koydum da.
İyi canım. İyi vallahi.
Tüpte kaynattı da göre de.
Olsun. Evet. Bir de Mustafa. Mustafa. Ama. Mustafa. Anam. Aman. Dede. Dede. Ne oğlum?
Neden?
Ne diyor o?
Olmuyor diyor.
Getirmem oğlum, niye olmuyor? Hey, abu.
Halil, elimde bir külüstür telefon var. Onu da sen kırma.
İyi. Anneannem. Hey oğlum. Burası tabii.
Anne.
He.
Anne. Anne.
Anneannem.
Dışarı çıkalım.
Kapı ne?
Dur, dur, dur. Burada Rümeysa'nın kaynatasının evi.
Anne.
Arkadaşlar.
Babam gideceğim.
Evet canlar benim, çayımızı da içelim. Rümeysa'm çayımızı koymuş. Ben de Halil'imi sallıyorum. Mustafa'mı.
Ben iki defa Halil dedi.
Oo, bunu pek seviyorum. Bunu da çeviyorum da. He? Bunu cebe bak ama kimi kime. Çayımızı da içelim. Usul yavaş evime gideyim canlarım benim. İneyim nemli örtü yazdık. Çaydanlığımızı da kıkladık.
<laughs>
Çaydanlığın kapağını düşürdüm sobaya.
Bunu Rümeysa aldı. Bana da bir çelik çaydanlık verdi.
Acır.
He, olsun bunu bu isim çeliğiyle de ben içeyim diyor.
Hepsini bitiyor.
Vallahi insanı geleceği diyor.
Halil çakıyor.
Vallahi geleceği diyor bu insana. Allah.
Evet arkadaşlar, ben de kanalıma gayrı video atıyorum. Bana da destek olun.
Rümeysa'nın
Rümeysa'nın hayatı diye. Gayrı bakayım, ben beceremem kız. Ben senin gibi bir şey değilim. Bir atarım bir yeridir.
işte yaptığımız sin arkadaşlar nasıl olmuş, yumuşacık. Könekçe olmuş. Yaptığımız siniler. İyi olmuş ama nasıl iyi olmuş, iyi. Üstünü de pek şeker atmışsın.
Şeyde bir bakın şekerli şeker atın diye alın. Ben de pek atmışsın.
Sana halan atın dediyse patlaktan hep pas demedi ki. Şöyle hafiften gezdirecektim. Yüzünden gezdirecektim. Ört oğlum ellerini ört. Hı. Ben de muştabamı sallıyorum. Bu da herifimin adı da ağızlarımı, datları. Ne? Ne muştaba?
Akşama yemek de yok. Ne pişecek?
Ama piş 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 yıka, yu. Süpür, aynı iş. Psikolojim bozuluyor vallahi.
Olmayı öğrenirsin, bozmayı.
Ya git aman git. Ben görmedim, içim rahat etmez. Evde bir görünmezmiş.
Sen nereye götürüyorsun oğlum onu?
Gel ben kucuğum, ben gidiyorum yemişe.
Şu atletini bir içine koyalım gel.
Ne?
Onlar arabası kız. Bir şeyim olsaydı bir şeyini de sallardık. Aman yat oğlum, yat da uyu, sıcacık. Bir gündü dava iyi.
Hmm.
Allah.
Aman iyi olsun.
He, sular nemiyor, sızlıyor. İyi olsun Allah'ın izniyle. Aynen çaydanlığın gözümüzü nasıl da.
Siz çay içiyorsunuz. Ben ne uyuyacağım?
<laughs>
Sen içme. <laughs> Ana.
Nerede canın gidiyor?
Herhalde da canın gidiyor, çay içiyorlar diye. Kuzum, anam, ev benim, çiçeğim benim, çiçeğim. Çay mı dokundu yana anne, çayımız dokundu yana. Bize gidelim mi? Bize gidelim mi? İyi. O zaman kalk, gitmiyorsan kalk. Kalk. Gideceğim mi? Şimdi yatacağım biz yine. Benden yatacağım mı? Ama sen durmuyorsun oğlum. Sen geri geliyorsun.
Ay bismillah.
Anneme gideceğim, anneme gideceğim diye durmuyor. Ya. Abo, abo, abo. Ano. Anam benim, yavrularım benim.
Ben parkta gideceğim.
Parka mı gideceğim?
Şu atletini bir içine koy bakayım.
<laughs> Parkta kimse yok ki oğlum.
Bak.
Var mı? Kız donumu bir çekerim.
Bak.
Donumu çekeyim gel. Dur çay dökün, dur şımarma dur.
Gitme.
Çekmeyi, abo don çekilmez mi? Ayıp, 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 ayıp.
Gideceğim.
Sana gülerler ama. Gülmezler mi? Hayır, gülerler mi, gülmezler mi?
Şunu benim kız.
He.
Sıkıldım. Sıkıldım.
Ayıp, ayıp. Hadi çorabını giy de bize gidelim haydi.
Ne?
Bize gidelim, çorabını giy de.
Anne biz gideceğiz.
Ama bir durun.
Biz gidiyor de.
Biz gidiyor.
Yok canım.
Gidiyor.
Orada yatacağım de.
Burada yatacağım.
Gelmeyeceğim de.
Gelmeyeceğim.
Sen mi?
Hayır.
İyi baban nereye gitti oğlum? Nereye gitti iyi baban?
Çalışmaya.
O şeyde kız çarşıda. İyi oğlum. Çarşıda getir iyi babanı.
Ya. Ön bakın.
Elimi battı, getir silelim. Getir. Hadi çoraplarını giy de gidelim haydi.
Bunları
He, hadi giy de gidelim haydi. Mustafa da uyudu.
Uyuyacak o uykusuz.
He, ne oğlum?
anne. Toplam giydi.
Nereye gidiyorsun? He?
Hı?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Senin de böyle ağızlarına acık bakayım.
Ben bak'a gideceğim.
Şaka şaka.
Ne?
Oh.
Bunlara bak.
Kalktamıyorsun oğlum. Bize gidelim, biz de yatalım ama.
Bunlara bak şunlara. Hadi.
Ben kim oğlum? Kim o?
Şaşa dedi evvelden Halil.
Şaşa mı? Ne ya? Dur. Anam, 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 anam. Evet arkadaşlar, Rümeysa'nın oradan geldim. Gelirken de bir alışveriş yaptık. Yumurtam neyim yoktu arkadaşlar. Kahvaltılığımız yoktu. Azıcık bir şeyler aldım. İşte kahvaltı aldım. Vallahi 5 parça şey. Vallahi hayat neye bakalaşmış canlarım benim. Vallahi şuraya 100 milyon bir şey yok. Aldığımızda verdiğimizde bir şey yok. Ama hayat bakalaşmış. Ne öğretecek yemesen olmaz. Şey etmesen olmaz. Vallahi kahvaltılık aldım. Bunlar da kahvaltılığım canlarım. Kahvaltılığımız yoktu. Çaydanlığımın kapağını aldım Fatih abiden. Bir çaydanlık aldıydım. Almıyorsun. Onu da Rümeysa aldı. Bunu da Rümeysa abiydi. Anne demişelim diye. Kız dedim al. Senin olsun dedim. Ben yeniden kendime alırım dedim. O da o zaman ben de almıyorum o zaman. Kötü çaydanlığı dedi. Öyle deyince çeliğinin birini verdi bana. 5 tane çelik çaydanlığı varmışmış. Onu verdi. Almam dedim ya, zorlattı. O zaman ben de senin almıyorsun çaydanlığını almam dedi. Onu verdi. Karım bunu misafirlerime kullanayım. Çaydanlığımın da kapağını bulduk. Fatih abi verdi. Allah razı olsun. Buna da aldığım çaydanlığı verdik. Demiştik ikimiz canlarım benim. Oradaydım, geldik. Niyemi yemledim, samanladım, suladım. Şimdi de oturuyor canlarım benim. Serhat'la ikimiz oturuyor. Bundan da gelenime gidenime çayımı demleyeyim. Güllü güllü, çiçekli çiçekli. Canlarım benim, bunu da ona demleyeyim. Şu anda atmaya da kıyamadım çaydanlığımızı. Daha o da acır. Yazık mı değil, bir çaydanlık 30 lira olmuş. Yazık mı değil. Ondan içe duralım. Ben bunu da gelenime gidenime demlerim. Misafirime çiçekli güllüce onu demleyeyim. Canlarım benim. Evet arkadaşlar, sizleri fazla sıkmayayım. Sizlerin de kafasını ağrıtmayayım. Bugünkü de videomuz böyle olsun. Bugün de böyle çekelim dedik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin.
Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, canlarım benim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum canlarım benim. Kendinize iyi, iyi bakın, kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin canlarım benim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Hepinize iyi akşamlar. Bir dahaki videomda inşallah görüşürüz canlarım benim. Kucak dolusu sevgiler, saygılar hepinize.